Değerli dostlar, Ankara'dan merhaba. Özellikle çok fazla borcu olan Bağkurlar, esnafımız, KOBİ'ler, yine Bağkur borcu yüzünden emekli olamayan Bağkurlar, yine hizmet ihyası bekleyen Bağkurlar, S G K borcu olan tüm işverenler, vergi borcu olanlar, yine devlete borcu olan diğer kesim, elektrik borcu olanlar, su borcu olanlar, Kredi Yurtlar Kurumu'na borcu olanlar, özetle kamuya ait borcu olan çok sayıda vatandaşımız, inanın her gün İsa Hocam büyük S G K vergi affı borç yapılandırması ne zaman çıkacak, artık tahammülümüz kalmadı diye her gün sualler geliyor. Değerli dostlar, şimdi Ankara'da bizim beklentimiz Nisan-Mayıs ayı gibi bir borç yapılandırması gelmesini bekliyorduk. Çünkü kimsenin dayanacak gücü kalmadı. Ayrıca e, S G K prim borçlarını ödeyemeyen işverenler, borcu olan Bağkurlar, emekli olamayanlar, yine e, mevcut olan S G K borçlarını kredi çekerek yapılandırmak isteyenler, genel sağlık sigortası borcu olanlar ve çok sayıda haciz icrayla boğuşan işverenler, Bağkurlar ve diğer vatandaşlar yapılandırma istiyor. Bunu sürekli dile getiriyor. Geçmiş dönemlerde zaten biliyorsunuz devlet borçlarının yapılandırması geleneksel hale gelmiş vaziyette. Her bir yıl veya iki yıl içerisinde mutlaka getiriliyordu. Şimdi iki bin yirmi dört yılı ve öncesine baktığımız zaman yüksek enflasyon ve buna bağlı olarak tarihin en yüksek faizleri uygulanıyor. Dolayısıyla kimsenin bankadan borç alması, bu şekilde borcunu ödemesi mümkün değil. Çok da uzatmaya gerek yok, durum ortada. Şimdi bütün beklentiler Nisan-Mayıs gibi, Nisan-Mayıs gibi yine büyük bir S G K vergi affı yapılandırmasının gelmesi yönündeydi değerli dostlar. Bunu daha önceden de size arz ettik. Peki neden Nisan-Mayıs gibi? Bunun da açıklaması var. Durup dururken ortaya çıkan bir e, takvim değil. Çünkü biliyorsunuz Merkez Bankası'nın bir programı var. Hükümetin orta vadeli programı var. Ve bu program gereğince e, iki bin yirmi dört Aralık ayı itibariyle Faizlerde düşüş bekleniyordu. Ve nitekim baktığımız zaman Eylül'de yüzde ellilerde olan faiz Aralık ayında düşürülmeye başlanmıştı. Yine bu düşüşler devam etmişti ve dolayısıyla faizlerin düşmesiyle birlikte yapılandırmanın da gündeme geleceği bekleniyordu. Çünkü yapılandırma olduğu zaman değerli arkadaşlar ana para olduğu gibi duruyor. Sadece idari para cezalarında ana parada silinme oluyordu. Ancak ne yapıyordu? Ana paranın üzerindeki gecikme zammı, gecikme cezası yani faizi tamamı silinerek yeni bir güncelleme yapılması söz konusu. E, hükümet bu güncellemeyi yaparken piyasadaki faiz oranı da göz önünde bulunduruyor. Ve maalesef bütün beklentiler dediğim gibi Nisan, Mayıs gibi bu ilk altı aylık dönemde olması gerekirken özellikle son e, Merkez Bankası'nın hamleleri ve Mart ayında İstanbul'daki meselelerle birlikte e, ekonomik programın rayından çıkması ve faizlerin birdenbire geçtiğimiz günlerde üç yüz elli baz puan birden yükseltilerek yüzde kırk altıya kadar çıkarılması ve bununla da yetinilmedi. Gecelik borç verme faiz oranı da yüzde kırk altıdan yüzde kırk dokuza kadar yükseltildi. Bütün bunlardan neyi kastediyorum? Bu kadar yüksek bir faiz ortamına girildiği bir dönemde artık beklentilerin değiştiğini söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Yani şu andaki artık beklentiler Merkez Bankası'nın faizi yükseltildiği dönemlerde değil, önümüzdeki aylarda maalesef Nisan'da, Mayıs'ta bir faiz düşüşü beklemiyoruz. Hatta Haziran ayında da beklemiyoruz. Temmuz ayından itibaren belki yeniden faizlerde düşüş olabilir ve dolayısıyla Merkez Bankası'nın faiz indirimi de göz önünde bulundurularak sene sonuna doğru, yani son e, dördüncü çeyrekte büyük S G K vergi affı yapılandırması söz konusu olması kuvvetle muhtemel olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. Bütün beklentiler artık son çeyrek, son çeyrekte çıkması yönünde. Önceki yıllarda da genel olarak e, baktığımız zaman son çeyrekte birdenbire bir torba kanun şeklinde bunun gündeme geldiğini bekliyoruz. Ama kısa vadede maalesef Merkez Bankası'nın faizi birdenbire üç yüz elli baz puan artırdığı bu dönemde borç yapılandırmasının e, söz konusu olamayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun takvimin sarktığını ve hesapların değiştiğini söyleyebiliriz. Değerli dostlar, Ankara'dan bizim edindiğimiz bilgiler, izlenimler bu yönde. Ancak bu sene içerisinde mutlaka bir prim yapılandırması, vergi borcu yapılandırması, devlet borçlarının yapılandırması, özetle bütün kamu borçlarının yapılandırması ile ilgili bir torba yasanın olacağı kuvvetle muhtemel ve takvimde en geç iki bin yirmi beş yılının son çeyreğinde olabilir değerli dostlar. Bizim edindiğimiz bilgiler hep bu yönde, izlenimler bu yönde ama maalesef kısa vadede yüksek faiz ortamında, Merkez Bankası'nın faizi artırdığı bir ortamda bunun yakın dönemde gelmeyeceğini söyleyebiliriz. Değerli dostlar, kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Güncel en ufak bir değişiklik olduğu zaman Ankara'dan, Meclisten, Çalışma Bakanlığı'ndan ve hükümet nezdinde bir değişiklik olduğu zaman ilk olarak buradan sizlere duyurmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.